Kabul edelim. Hepimiz çocuklarımız için en iyisini istiyoruz. Onların gelecekte sağlıklı ve mutlu olmaları önceliğimiz ve elbette başarılı olmalarını da önemsiyoruz. Burada başarılı derken illa klasik anlamda prestijli bir meslek sahibi ya da olimpiyat sporcusu olmasından bahsetmiyorum. Ancak çocuğumuzun potansiyeli her neyse onu yaşayabilmesini, kendisinin en iyi haline ulaşabilmesini de istiyoruz tabii. Çünkü potansiyelini gerçekleştirebilmenin yaşamdan aldığımız tatmini yaratan duygulardan biri olduğunu biliyoruz. Tüm bu güzel niyetler içerisinde ebeveynler olarak kafalarımız karışık. Çünkü dün bildiğimiz gerçekler bugün geçerli değil. Geçmişte öğrendiğimiz ve bizi başarıya, finansal refaha, potansiyelimize taşıyan yöntemler bugün yetersiz hale gelmiş durumda. Küçücük bir örnek verirsem, şimdilerde bilgiye ulaşmak eskisine göre daha kolay. Ancak bu bilgiyi nasıl kullanacağımız, nasıl yorumlayacağımız ve nasıl yeni şeyler üreteceğimiz esas becerinin kendisi haline gelmiş durumda. Ve şüphesiz 21. yüzyıl yepyeni yetkinlikler gerektiriyor. Zaman zaman sosyal medya hesaplarımda da paylaşıyorum. Buradan da birkaç video yapmıştım. Belki denk gelmişsinizdir. Dünya Ekonomik Forumu 2016'dan beri neredeyse her sene her ebeveynin ve aslında dürüst olmam gerekirse çocuğu olmasa da geleceği önemseyen herkesin ilgisini çekecek bir yetkinlikler listesi yayınlıyor. Bu liste günümüzün karmaşık, küreselleşmiş ve hızla değişen dünyasında en çok değer verilen 21. yüzyıl becerilerinden oluşuyor. Bu becerilerin 3'te 1'i geleneksel beceriler. Ağırlıklı olarak IQ becerileri de dediğimiz matematiksel, teknolojik ve bilimi kucaklayan beceriler diyebilirim. Ancak daha dikkat çekici ve listede daha büyük ağırlığa sahip olan beceriler bizim sosyo-duygusal beceriler dediğimiz, kimimizin hatta kişisel gelişim içinde de yer verdiği yaratıcılık, merak, iletişim, işbirliği, girişimcilik, liderlik ve uyum sağlama becerileri. Kısacası bize diyorlar ki çocuğunun bu becerileri geliştirmesi için ona destek ol ki yarın kendine daha iyi bir yaşam inşa edebilsin. Ben bir eğitimci değilim, bir çocuk gelişimci de değilim. Bu nedenle konuyu tamamen çocuğunun yol almasına destek olmaya çalışan bir ebeveyn gözünden alıyorum. Niyetim onu yönlendirip bir tarafa ittirmek de değil, ancak onun yeni dünyaya uyumlanmış bir birey olması için elimden geleni yapmak konusunda da hevesliyim. Zaman zaman bu kanalda bu beceriler için ebeveynler olarak neler yapabileceğimize dair konuşacağız ancak ben bugün biraz daha bu becerilerin de altındaki temele inmek istiyorum. Doktor Laura Yana ve Sir Ken Robinson'ın makale ve videolarından süzdüğüm 6 temel beceri var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki en temel ve en öncelikli beceri, ben becerileri. Bu ne demek? Odaklanma ve dikkatle birlikte öz farkındalık, öz kontrol veya dürtü kontrolüyle tanımlanıyor ben becerileri.
Bunlar kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi kontrol etmemizi sağlayan beceriler. Doğru seçimler yapmamız, kendimizi doğru anlatmamız, doğru şeye odaklanabilmek gibi gibi. Çok sevdiğim yazar ve vizyoner Peter Drucker 20. yüzyılın iş yönetimi çağı olduğunu söylemişti. 21. yüzyılsa öz yönetim çağı olacak. Hatta bu nedenle farkındalık uygulamaları, nefes egzersizleri, duyguları yönetebilme becerileri, mindfulness gibi kavramlar bugün çok daha fazla gündemimizde. Öz yönetim kapsamında en çok altı çizilen kişinin dürtülerini düzenleyebilme becerisi. Hatta sinir bilimciler buna yürütme işlevi becerileri de diyorlar. Ve araştırmalar bize bunların en hızlı 3 ila 5 yaş arasında geliştiğini gösteriyor. Dolayısıyla anaokullarının gündeminde de duygusal farkındalık, çocuğun sınırlarını tanıması, kendi yapabileceklerinin yavaş yavaş farkına varması gibi konular var. Ben becerilerinden sonra biz becerileri geliyor. Biz becerileri insani beceriler. İletişim, işbirliği, ekip çalışması, aktif dinleme, empati gibi başkalarıyla ilişkilerimizi düzenleyen beceriler bunlar. Biz becerileri diğer insanları okuyabilmenin aslında okuma yazma bilmek kadar önemli hale geldiği günümüz dünyası için bence de çok kıymetli. Ve yarın için biliyoruz ki yapay zekanın nispeten zorlanacağı alanlardan biri bu. Doktor Laura Yana'nın bahsettiği üçüncü beceri türü ise neden sorusunu sormayı içeren neden becerileri. Bu zaten çocuklarımıza doğuştan bahsedilmiş en değerli becerilerden biri. Neden, nasıl gibi merak ve keşfi kucaklayan bakış açısı. Aslında düşünürsek artık her türlü yanıta o kadar çabuk ulaşıyoruz ki yanıtlardan çok doğru soru sormaya ihtiyacımız var ve bu ihtiyaç da artacak. Bu yüzden hem çocukların merakını canlı tutmak hem de onların doğru sorular sorma kasını güçlendirmek çok anlamlı. Einstein da demiş ya, zeka kişinin sorduğu sorulardan belli olur. Sadece neden veya nasıl sorusu da değil, neden olmasın, nasıl oldurabilirim gibi sorular da çok çok değerli. Ebeveynler olarak günlük konuşmalarımızın içine yedirebiliriz. Çok önemli bulduğum dördüncü beceri ise iç motivasyon becerisi. Bunun içine öz disiplini, azmi, sabretmeyi, kararlılıkla devam etmeyi koyabiliriz. Şimdi düşünelim, motivasyonu dışarıdan bekleyen bir birey ömür boyu hayal kırıklıklarına çok daha açık olacak ve bu yüzden ben şahsen bu beceriyi çok önemsiyorum. Kişinin kendi yaşamının sorumluluğunu alarak yönünü çizebilmesi ve bu yöne doğru kararlılıkla gitmeye çalışmasını da çok değerli buluyorum. Derdim çocuğumun A mesleği, B mesleği seçmesinden çok hayatının sorumluluğunun kendisinde olduğunu bilmesi ve yaşamının neye benzeyeceğinin de kendi seçimleriyle ilgili olduğunu anlaması.
İnanın 21. yüzyıl için de çok değerli çünkü yaşam o denli hızlı dönüşmeye devam edecek ki durmadan seçimler yapmaları ve yön değiştirmeleri gerekecek. Yeni şeyler öğrenmeleri gerekecek, yeni fırsatları fark etmeleri gerekecek. Ve bunlar dış motivasyonla sürdürülebilir şeyler değil. Başarılı yetişkinleri düşünürsek genellikle harekete geçenler, hedeflerini büyütenler ve yıldızlara ulaşanlar deriz. Hepsi eylemle ilgilidir ve hiçbiri dışarıdan motive olmayı beklemez. Tüm bu eylemler iç motivasyonla gerçekleşir. Dönüşüm demişken 5. beceriye de gelmek istiyorum. O da çok hızlı değişen bir dünyaya uyum sağlamak için gereken beceriler olarak düşüp kalkıp yolunu bulma becerileri gibi adlandırabilirim. Biliyorsunuz artık başarısızlıklardan öğrenme konusunu çok sık duyuyoruz, çok sık konuşuyoruz. Hatta iş görüşmelerinde en son ne zaman başarısız oldunuz diye soruluyor. Silikon Vadisi'ni düşünelim. Orada çok da dillendirilmemiş gayri resmi bir slogan vardır. Fail forward denir. Erken dene, erken başarısız ol. İleriyi görerek, öğrenerek başarısız ol. İşte bu aslında çocuklarımızı nasıl yetiştirdiğimize dair çok önemli bir bakış açısı. Çünkü biz genelde dürtüsel olarak yanlış yaptığında düzeltiyoruz. Sözcükleri doğru kullansın, ödevini doğru yapsın, puzzle'ı doğru çözsün. Okulda maalesef doğruya puan veren bir sistem. Ancak artık bildiğim şu ki dirençli çocuklar yetiştirmek istiyorsak sadece kilometre taşı anlarını değil, düşme, kendini toparlama ve tekrar ayağa kalkma, devam edebilme becerilerini de kutlamaya özen göstermemiz lazım. Ve son olarak ya olsaydı diyebileceğim fırsatları görme becerisi diyebilirim. Altında yaratıcılık da yatıyor, hayal gücü de, girişimcilik de. Dünyayı sadece olduğu gibi görmek yerine nasıl olabileceğini de hayal etme becerisi. Problemler yerine olasılıkları, fırsatları görebilme becerisi. Bir düşünsenize, bugün hayatımızda fark yaratanlar genelde sorunları çözüme kavuşturmaya çalışan girişimciler, bilim adamları, sanatçılar. Bugünden geleceğe baktığımda gördüğüm şu ki, gelecek yaşamak istediği dünyayı hayal edebilen ve sonra da onu yaratabilenleri ödüllendirecek. Ama biz ne yapıyoruz? Biz çocuklara kendi gördüğümüz dünyayı öğretmeye çalışıyoruz. Ve fakat ne tek bir doğru var ne de yaşamamız gereken tek bir yaşam biçimi. Bir de üstüne üstlük eleştirdiğimiz bir düzen için bu baskıyı kuruyoruz üzerlerinde. Hiçbirimiz lise giriş sınavlarını onaylamıyor ve yine de neredeyse her birimiz o sınav stresinin içine giriyoruz. Biz de girdik evde, sizleri eleştirmek için söylemiyorum. Ve aslında fark ediyorum ki eğer bu az önce saydığım becerileri kazanması için çocuğumuzu desteklemezsek okulun gelecekteki başarı için pek de bir karşılığı olmayacak gibi. Çünkü maalesef yapay zeka, gen teknolojileri, makine öğrenmesi gibi teknolojilerin bize neler getireceğini henüz bilmiyoruz. Kısacası bilinmeyen bir gelecek için bildiğimiz yoldan yürümek yerine çocuklarımızın içindeki kaşiflerin ellerinden tutabilirsek, onların potansiyellerini yaşamaları için alan açabilirsek İlla okul başarısı diye tutturmamayı başarabilirsek bence çok da zorlamaya gerek kalmayacak. Su akacak, yolunu bulacak.